Elhamdülillah boyamızı bitirdik. Şimdi aydınlatmalarımız için panel ışıklarımız ve spot aydınlatmalarımızı almaya gidiyoruz. Hadi bakalım beraber gidelim. Mübarek şehir İstanbul. Yağmur yerine her zamanki gibi yine çamur yağmış. Güneş gözlüklerimizi taktıktan sonra sadece ölüler görür diyerek Balat'ın renkli evlerinin içerisinden ana yola çıkıyoruz. Daha sonra İstanbul'daki elektrikçilerin yoğunlukta olduğu Perpa'ya doğru yavaş yavaş arada sırada makas atarak yol alıyoruz. Perpa'da işlerimizi hallediyoruz. Tabi orada video çekemedim maalesef. Malzemelerimizi aldık, geldik dükkana. Başladık montaja. Tavan aydınlatmalarımızın montajını yapmaya başladım. Daha sonra sevdiğim komşum Gökhan'ım bir selam vereyim demiş. Çalıştığımı görünce bizim de elimiz değsin dedi. Allah razı olsun. Beraberce tavan aydınlatmalarımızın montajlarını yaptık. Ben yine defalarca merdivene çıkıp inmeye devam ediyorum. Aydınlatmalarımızı yaptık. Elhamdülillah güzel oldu. Tavan spotlarımızı da yaptık ama orayı çekemedik. Arkadaşlar beğenip yorum yaparak destek olursanız, takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanetsiniz.
Ne zaman, ne zaman paranız olacak?